Tarihte bugün 14 Ekim. 14 Ekim Lokman Hekim'i Anma Günü. 14 Ekim Lokman Hekim'i Anma Günü'dür. Hikmet sahibi olduğuna inanılan Lokman Hekim'den Kur'an-ı Kerim'in Lokman suresinde bahsedilir. Lokman Hekim'in ölümsüzlük iksirini bulduğuna fakat sonrasında kaybettiğine dair çeşitli menkıbeler vardır. Bazı rivayetlere göre iksiri yağmurda silinmiş, bazısına göre Cebrail tarafından yok edilmiş, bazısına göre de Lokman Hekim köprüden geçerken düşürmüştür. 14 Ekim 1933. Hitler silahsızlanmayı reddetti. Adolf Hitler, Cenevre Silahsızlanma Konferansı'na katılmayacağını ve Milletler Cemiyeti'nden ayrılacağını açıkladı. Cenevre'de 59 ülkenin katılımıyla 1932'de toplanan konferansın amacı, silahlanmayı durdurmak ve ekonomik kriz içindeki dünyada oluşabilecek yeni bir savaşı engellemekti. Ancak silahsızlanma düşüncesinin sadece Amerika'ya dayanıyor olması ve Fransa'nın da silahsızlanmanın güvenlik sorunu yaratacağını düşünmesi neticesinde konferansta herhangi bir sonuca varılamadı. Milletler Cemiyeti'nin de Nazi Almanyası'nın silahlanmasının önüne geçememesi ve toprak talepleri karşısında ses çıkaramaması sonucunda İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. 14 Ekim 1944. İngiltere Yunanistan'ı Alman işgalinden kurtardı. İngiltere, İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın işgal ettiği Atina'ya girerek Yunanistan'ı Alman işgalinden kurtardı. Yunanistan Kralı'nın Londra hükümetinden yardım istemesi ve İngiltere-Rusya görüşmelerinde Yunanistan'ın işgalden kurtarılarak İngiliz etki bölgesi haline gelmesi kararlaştırılınca İngiltere Yunanistan'a asker gönderdi. Ancak işgalden kurtarılan ülkede kısa bir süre sonra sağ ve sol örgütler arasında beliren anlaşmazlık neticesinde iç savaş çıktı. 14 Ekim 1947. Ses hızı ilk kez aşıldı. Amerikalı savaş pilotu Chuck Yeager, roketlerle güçlendirilen Bell X-1 uçağını test ederken, ses hızını aşan ilk pilot olarak tarihe geçti. Amerikan ordusunda general rütbesine kadar yükselen Yeager, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan Hava Kuvvetleri emrinde savaşmıştı. Bu uçuştan sonra birçok havacılık firması sesten hızlı gidebilen uçaklar üretti. Sesten hızlı sivil uçakların ilki ise uçuşlarına 1976 yılında başlayan İngiliz-Fransız ortak yapımı Concorde oldu.